Peki.
Koç burcuyla ben başlayayım, ne dersin?
Tabii, tabii buyur lütfen.
Tamam. Şimdi bu ay Koç burçları için biraz inişli çıkışlı enerjilerin ön planda olacağı bir ay bir kere. Zihinsel olarak oldukça aktif. Çünkü 3. evlerinde bir gezegen yığılımı olacak. Bu durumda da zihinsel olarak oldukça aktif bir konuyu, birçok konuyu belki aynı anda düşünmeleri söz konusu olabilecek. Güneş 3. evlerini aydınlatırken Merkür oraya gelecek, Venüs oraya gelecek, Jüpiter oraya gelecek. Yani burada bir takım hareketlenmeler var. Ve burada 6 Haziran'da bir yeni ay olacak. Şimdi Merkür, Venüs, Jüpiter bu yeni ay Rigel üzerinde olacak bu arada. O da çok güzel bir sabit yıldızdır.
Evet.
Eğer aralarında ticaretle uğraşanlarınız var ise, yeni eğitimler almak isteyenleriniz var ise, yeni başlangıçlar, atılımlar yapmak isteyenleriniz var ise oldukça uygun zaman dilimi 3'ü, 4'ü, 5'i diyebilirim. Bu zamanları değerlendirebilirsin, değerlendirebilirler. 9, 10, 11 Haziran'da birazcık parasal konularda özellikle dikkat etmenizi öneriyorum. Çünkü Koç burcunun yönetici gezegeni Mars Boğa burcuna geçecek.
Evet.
Boğa burcu Mars'ın çok da rahat etmediği bir burç hepimizin bildiği gibi. Bu bakımdan bu ay harcamalarına birazcık daha ekstra dikkat ederlerse özellikle 9, 10, 11'inden sonra temkinli yaklaşmalarında onlar için daha faydalı olacağını düşünüyorum.
Tamam.
Ayın 21'inden sonra Güneşin artık Yengeç Burcu'na doğru ilerlediği için sanırım 21'inden sonra Koç Burcu'nun odağı daha çok kendi aile evleri olacak, kendi yaşam alanları olacak. Daha çok belki evlerinde bir takım gelişmeler olur, ailevi konular olur ya da benim gibi yurt dışında yaşayanlarınız varsa belki kendi ülkeleriyle ilgili bir takım gündemleri olabilir. Ayrıca bu evin tam karşısında gerçekleşecek olan, yani 10 Haziran 10. evlerinde gerçekleşecek olan 22 Haziran'da bir derece Oğlak'ta bir dolunay var. Burada Koç burçlarına sanırım kariyer anlamında eğer ikilemlerde kaldılarsa, tam emin olamadılarsa bir takım artık karar vereceklerini. Çünkü burası haritanın tam tepe noktasında olacak. Aynı zamanda onların sosyal statülerini de temsil ediyor. Yani belki evlenmeyi düşünüyorsunuzdur, git gel karar veremiyorsunuzdur. Bununla ilgili bir karara bağlarsınız. Belki bir ev alacaksınız, alsam almasam arasındasınızdır. Bununla ilgili bir karar vereceksiniz. Taşınma olabilir ama 22 Haziran'da gerçekleşecek dolunay ve 10 gün sonrasında artık bir takım kararlar sizin için çok daha görünür olacak. Bu kararlarınızın ardından elbette ki yeni başlangıçlar yapacağınızı düşünüyorum. Sadece dikkat etmeniz gereken vereceğiniz kararlarda, çünkü bu bir Oğlak dolunayı, çok ayağı yere sağlam basan kararlar verin ve eskiye dair bir şey bırakmanız gerekiyorsa bu kararlarınız içinde Artık olgunlaşmış, artık sindirdiğiniz ve sizin için çok da fazla yararı olmayan bir takım durumlarınız varsa bunları bırakmayı öğrenmemiz gerekiyor. Dolunayda bu enerjiden yararlanabilirsiniz. Koç burçları için bunları söyleyeceğim.
Evet Evren, aslında bütün burçlara baktığımda Koç burcu için Haziran ayı enerjilerinin ben de güzel olduğunu düşünüyorum. Evet, maddi olarak belki bir takım biraz harcamalarına dikkat etmeleri ve en büyük benim de gözlemleyeceğim şey koçlarda tahmin ediyorum oradaki bir enerji akışında belki bir boğaya geçişiyle beraber Mars'ın orada bir düşüklük olması veya bunun harcamalarına yansıması veya koçlar acelecidir, ertelemezler, güzel onları yaparlar ama orada bir belki de bırakma, biraz da erteleme enerjisine doğru kayabilirler. Ama dediğine katılıyorum, Haziran ayı gerçekten koçlar için güzel. Güzellikle geçsin. Sevgiler koçlar.
Sevgiler.